İrem Hanım merhabalar.
Merhabalar Mücahit Bey.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Yaşadığımız değersizlikten, özgüvensizlikten ve bilimum sizliklerden kurtulmak istiyoruz.
Evet.
Bazen farkında olmadan kendimizi değersizleştiriyoruz. Nelere dikkat etmeliyiz?
Aslında çağın vebasıdır bu sizler. Değersiz hissetme halimiz, yetersiz hissetme halimiz, sevgisiz hissetmiş olma halimiz. Ancak bizim en öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Bizim bazı bilinçsizce yapmış olduğumuz davranışlar toplum içerisindeki kendimizi değersiz hissettiğimiz anları oluşturuyor. Yani aslında bizim o değersizlik duygumuz bazen bizim çevremizdeki insanların bize karşı duyguları ve düşünceleriyle değil de bizim yaptıklarımız ya da yapmadıklarımızla ilişkilidir. Bu yüzden evet çok klişe şeyler var. Kendini seveceksin, kendini seversen o zaman sevilirsin gibi şeyler ama biz bazı davranışlarımızın altyapısını bilmiyoruz. Yani ben şunu yaptığımda karşılıkta şunu göreceğim gibi bunun alt metnini bilmiyoruz. Bu yüzden biraz böyle sıklıkla yaptığımız ama yaptığımızda değer görmediğimiz bazı davranışlardan bahsetmek istiyorum. Bunlar bazen otomatik de olabiliyor. Bilinçli değil de alışkanlıkla birlikte yapmış olduğumuz davranışlar da olabiliyor. Ama artık şunları konuşalım diyorum. Birincisi şunu diyebilirim. Birisi bize soru sorduğunda, birisi bize dair bir şeyi merak ettiğinde, birisi bizim hayatımızın, bizim özelimizin detaylarına girmeye çalıştığında çok fazla açıklama yapıyoruz. Ya hayır, onun aslında sebebi şuydu, ben bunu yaptığım için bunu yaptım. Aslında benim e, niyetimde o yoktu. E, evet öyle yaptım ama bir sor bakalım neden yaptım gibi uzun uzadıya açıklamalar yapıyoruz. Ve biz kendimiz hakkında veya yaptıklarımızın sebepleri doğrultusunda uzun uzadıya açıklama yaptığımızda karşı taraf şunu düşünüyor. Hmm, uzun uzadıya bir açıklama yapıyor. Demek ki kendisini suçlu hissetti. O zaman ben ona hemen bir yeni bir soru sorayım. Oradan onu tekrar sıkıştırayım. Tekrar bir açıklama yapmaya çalışsın bakalım. Karşı taraf hemen bir e, tamam öyle yaptın da neden yaptın? Bir bana bunu açıklar mısın? Gibi bir soru soruyor. Bu sefer biz tekrardan uzun uzadıya açıklama yapıyoruz. Ve böylelikle aslında karşı tarafın bizi düşünceleri, sorularıyla birlikte yönetmesini sağlıyoruz. Yani bir zaman sonra da kendimizi ya neden bana böyle davrandılar, neden bana hep böyle sorular soruyorlar, neden bana böyle küçümseyen bakışlarda bulunuyorlar deyip kendimizi küçük düşüren kişi biz oluyoruz. Bu yüzden ilk notumuz uzun uzadıya açıklamalar yaparak hem kendini hem de karşındakini yormayacaksın.
Ve sessizlik, az konuşmak, bir asalet ve gizem katıyor herhalde insan.
Kesinlikle karşı taraf merak eder. Yani bir kişi eğer uzun uzadıya açıklamalar ya da bulunmak yerine böyle kısa kısa cümlelerde bulunuyorsa Bu sefer karşı taraf onu daha çok merak eder ve karşı taraf aslında uzun uzadıya açıklamalarda bulunmayı tercih eder. Ya tamam, e, senin için ne yapabilirim demeye başlar. Bu yüzden e, kişiler kendilerini uzun uzadıya açıklama yapıyorlarsa şu şekilde sınırlandırabilir. Ben bunu aşırı detaycı olan danışanlarıma da uyguluyorum. E, bir şey anlatmak istiyorsan üç ya da beş cümleyle kendini sınırlandır. Eğer sen üç cümleyle anlatman gereken bir konuyu on sekiz cümleyle ifade ediyorsan dikkat, orada kendini suçlu hissediyor olabilirsin. Karşı tarafa kendini kanıtlamaya çalışıyor ya da karşı taraftan onay almaya çalışıyor olabilirsin. Ve bu da senin kendini değersizleştirdiğin bir, fark etmeden yapmış olduğun bir alışkanlık. İkinci alışkanlığımız şu, bazı insanlar der ki ya ben Mücahit Bey bir ortama gireyim, ortam nasıl olursa olsun ben oraya kendimi adapte ederim, oraya uyum sağlarım. Şimdi her ortama uyum sağlayan bir kişi, kişisel tercihleri olmayan bir kişi bir zaman sonra e, yakınlık hissiyatını öldürür. Ve bu da aslında kişinin kendisini bir zaman sonra değersiz hissetmesini sağlar. Çünkü karşı taraf ona dair şunu hisseder. Ya onun yakınlığı benimle ilgili değil ki. O herkesle çok yakın, herkesle çok samimi, her bulunduğu ortamda zaten diyaloğu mükemmel biri. Bu yüzden her bulunduğumuz ortama ayak uydurma derdine girerken kendi kişiliğimizi kaybetmeyelim. Bu bizim kendimizi değersiz hissettirdiğimiz bir durum. Üçüncüsü ise şu, bazı insanlar var, kendisiyle ilgili en ufak bir şey olduğunda mizah katarak bahsediyorlar meseleye. Kendisiyle ilgili her şeyde dalga geçiyorlar. Kendimizle dalga geçmek çok kıymetli. Her zaman söylerim, özellikle de özgüvensiz hissediyorsan kendinle dalga geç ve sorunu aşmaya çalış. Ancak bazı insanlar bunun dozunu kaçırıyorlar. Burası çok önemli. Çünkü birilerinin yanında eğer sürekli kendinle dalga geçersen başta özgüvenli olursun ama bu sürekli haline gelirse karşı tarafta seninle dalga geçmek için malzemeler toplamaya başlar ve senden aldıklarını sana geri iade eder. Bu yüzden herkesin yanında sürekli kendinle dalga geçmemelisin. Bu bizim özgüvensizliğimizle baş etmemiz için yapmış olduğumuz bir adım ama sonrasında kendimizi değersiz hissettirdiğimiz bir sonuç. Dördüncüsü ve son olarak da şunu söyleyebilmek mümkün. Bazı insanlar var, şöyle söylüyorlar. Ya benim annem de benim hakkımda hep şöyle söyler. Zaten benim en yakın arkadaşım benim şöyle yaptığımı söylüyor. Ya neden bunu yapıyoruz? Neden birilerinin bizim hakkımızdaki düşünceleri, sonuçları, analizleriyle birlikte kendimize anlatıyoruz? Ya biz birileriyle konuşurken ben de şöyle biriyim, şunlardan hoşlanırım ben ya da ben şunu yapmaktan çok zevk alırım. Bir kez denedim ama devamını getirmedim, merak ediyorum, devam etmek istiyorum.
Biz kendimizi kendi deneyimlerimiz, kendi analizimizle birlikte anlatalım. Ya işte falanca benim hakkımda şöyle söyler, ablam da benim için şöyle demişti, eşim benim böyle olduğumu söylüyor dediğimizde kendi kişiliğimizi bulanıklaştırıyoruz. Bir dakika, şu anda sen o masadasın. Dolayısıyla ablanın, arkadaşının, kuzeninin o masada ne işi var? Neden başkalarının senin hakkındaki yorumlarıyla birlikte diyaloğunu genişletmek, zenginleştirmek yerine kendini yok sayarak ilerletiyorsun? Bunlara dikkat etmeliyiz ve aslında saymış olduğum bu dört özellik, dört alışkanlık da baktığımızda şudur. E, kişinin kendi kendisini yok saydığı, kendi kişiliğini bulanıklaştırdığı ve genel itibariyle dışarıdan onay alma isteğiyle birlikte kendi kendisine zarar verdiği alışkanlıklar. Bence bu dört alışkanlığa bundan sonra dikkat edelim ki kendimizi o değersiz hissettiğimiz noktaları bizim tarafımızdan olan kısmını en azından azaltalım. Dediğim gibi bu, bu videoda klişelerden de bahsedebilirdim size ama bunlar bizim sürekli yaptığımız alışkanlıklarımız ama fark etmeden yaptığımız ama sonrasında kendi kendimizi üzdüğümüz alışkanlıklarımız. Dikkat edelim.
Umarım farkındalık kazanmamıza vesile olur.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.